Sonra Zagreb'e tekrar bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sayın Milanovic'e şahsıma ve heyetime gösterdikleri samimi misafirperverlik için çok teşekkür ediyorum. Türkiye ve Hırvatistan bu yıl diplomatik ilişkilerinin otuzuncu yıl dönümünü kutluyor. Bakanlarımızın ve milletvekillerimizin, iş adamlarımızın olduğu geniş bir heyetle gerçekleştirdiğim bu ziyaret, yıl dönümüne atfettiğimiz önemin de bir göstergesidir. Ülkelerimiz köklü tarihi ve kültürel bağlara sahip, ortak sınırları bulunmasa da birbirlerini komşu gören iki dost ve müttefiktir. Türkiye ve Hırvatistan aralarındaki güçlü dostluğun gereğini en zor zamanlarında yerine getirmişlerdir. Önceki yıllarda Hırvatistan'da yaşanan deprem felaketinde yardıma ilk koşan ülkelerden biri Türkiye olmuştur. Hırvatistan'da geçen yıl ülkemizdeki orman yangınlarında bir söndürme uçağı göndererek dayanışmasını ortaya koymuştur. Bugünkü görüşmelerimizde bu anlayışla ikili ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla ele aldık. Nitekim üç anlaşma bugün burada imzalandı. Bölgemizdeki gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı ele alıp etraflıca onu değerlendirme fırsatımız oldu. Ve her düzeyde karşılıklı temas ve ziyaretler yeniden ivme kazandı. Tabii iki Ekim'de Bosna Hersek'te yapılacak seçimi de yine etraflıca değerlendirme imkanımız oldu. Ticaret hacmimiz geçen sene güçlü bir toparlanma göstererek salgın öncesi seviyeyi geride bıraktı ve dokuz yüz milyon doları yakaladı. Yaklaşık yüzde kırk bir artıştır bu. Fakat biz bunu tabii çok daha ileri taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Bu ivmenin bu yılın ilk sekiz ayında artarak devam ettiğini ve hacmin şimdiden yedi yüz altmış milyon doları aştığını görüyoruz. iki bin on altı yılındaki ziyaretimde belirlemiş olduğumuz bir milyar dolar hedefini bu yılın sonunda rahatlıkla geçeceğimiz anlaşılıyor. Bu rakamı önümüzdeki dönemde önce ikiye katlayacağımıza, ardından da beş milyar doları aşacağımıza inanıyorum.
Türk firmalarının Hırvatistan'a olan ilgisi memnuniyet verici düzeydedir. Şirketlerimiz enerji, müteahhitlik, turizm ve bankacılık başta olmak üzere çeşitli sektörlerde önemli projelere imza atıyor. Hırvatistan'ın ilk jeotermal enerji santrali ülkenin en büyük stratejik altyapı projelerinden biri olan Kraljevski Koprivnica Botovo Demiryolu projesi ve depremden zarar gören Hırvatistan Dışişleri Bakanlığı binasının tadilatı Türk firmalarınca üstlendi. Sayın Cumhurbaşkanı'na gerek kendisinin gerek Hırvat makamlarının firmalarımıza duydukları güven için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte TİKA'nın desteğiyle Sisak kentinde inşa edilen İslam Kültür Merkezi'nin açılışını yapacağız. Böylelikle tüm Avrupa'ya ve dünyaya beraberce önemli bir mesaj vermiş olacağız. İslam Kültür Merkezi'nin inşasına Hırvatistan'ın verdiği destek için değerli meslektaşım, mevkidaşım Milanovic'e çok teşekkür ediyorum. İki ayrı operasyonda Hırvat gümrük makamlarınca yakalanarak geçtiğimiz Kasım ve Mart aylarında Türkiye'ye iade edilen tarihi eserler konusundaki örnek işbirliğimiz de takdire şayandır. Değerli basın mensupları, bir bölge ülkesi olarak Türkiye, Balkanlarda yaşanan tüm gelişmeleri yakından izlemekte ve bu bağlamda gereken katkıları sürdürmektedir. Görüşmelerimizde Güneydoğu Avrupa'nın barış ve istikrarının korunması ve güçlendirilmesi için birlikte atılabilecek adımlar hakkında istişarelerde bulunduk. Bosna Hersek'in barış, istikrar ve toprak bütünlüğüne, Avrupa entegrasyonuna olan desteğimizi bir kere daha vurguladık. Bu maksatla Türkiye ve Hırvatistan olarak birlikte yapabileceğimiz katkılar üzerinde durduk. Bosna Hersek noktasındaki diyalogumuzun seçimden sonra daha geniş anlamda devamı konusunu özellikle görüştük. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken şahsıma, eşime ve tüm heyetime gösterilen sıcak misafirperverlik için tekrar teşekkür ediyorum. Ziyaretimin ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Zahvaljujem obojici predsjednika. E, imamo vremena za dva pitanja, pa ću vas moliti najprije e, predstavnik hrvatskih medija, kolega sa Nova T V.
Ben de teşekkür ediyorum e, Sayın e, Cumhurbaşkanları ve e, birkaç soru için e, vaktimiz var. Öncelikle Hırvatistan'dan e, gelen e, soruları dinleyelim.
Izvolite.
Buyurunuz.
Hrvoje Krešić, Nova T V.
E, Net T V televizyondan ben de her iki Cumhurbaşkanı e, sorunum olacak.
Pitanje je za oba predsjednika. Naglasili ste da ste razgovarali o Bosni i Hercegovini, izbornom procesu, parlamentarnim izborima koji će se uskoro održati.
Bosna Hersek'i konuşmuşsunuz, oradaki seçim dönemini konuşmuşsunuz ve oradaki parlamenter seçimleri konuşmuşsunuz.
Pozicija Hrvatske i Turske tu nije identična.
Evet, burada Hırvatistan ve Türkiye'nin görüşü aynı e, değildir.
Hrvatska je a, tražila od visokog predstavnika da upotrijebi svoje ovlasti i da utječe na izborni proces.
Çünkü Hırvatistan yüksek temsilciden özellikle e, seçim e, sürecinde bir e, müdahale edilmesi gerektiğini söylediniz.
Vi ste, gospodine predsjedniče Erdogan, rekli nedavno u Sarajevu da se tako nešto ne bi trebalo dogoditi i da bi to bilo direktno uplitanje u demokratske procese u Bosni i Hercegovini.
Siz de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Saraybosna'da e, böyle bir şey olmamalı diye söylediniz. Çünkü e, böyle bir girişim olsa o zaman Bosna Hersek'teki iç meselelere müdahale karışmış gibi görünür.
Kako ste pomirili ta dva stava, jeste li ih pomirili i što će Turska učiniti ukoliko zaista visoki predstavnik intervenira u izborni proces u Bosni i Hercegovini?
Peki eğer yüksek temsilci bu seçim döneminde e, karışırsa ve orada müdahale ederse nasıl bir görüşünüz olacaktır?
Hvala.
Teşekkür ediyorum.
Da, dobro ste to uočili, uočila je cijela javnost. E, već više od godinu dana pokušavam, pokušavamo, vlada i ja, svatko na svoj način, kad kad spretnije, kad kad nespretnije i neusuglašenije i slabije koordinirano, e, ispraviti neke nepravde i izravna kršenja Dejtonskog sporazuma koji je temelj mira i funkcioniranja Bosne i Hercegovine, koji je u svojoj osnovi, to treba stalno naglašavati, jedan sporazum o podjeli vlasti, power sharing agreement.
Evet, bunu fark etmişsiniz. Ee, evet, aslında son bir yıldır ben anlatıyorum. Bazen belki koordine anlatıyorum veya bazı haksızlıkları, özellikle Dayton Anlaşması'nın uygulanmaması konusunda e, biraz e, çekinceler vardır ve şunu e, belirtmek istiyorum. Yani burada özellikle bölüm, yani bir yükümlülükleri yerine getirmek konusunda biraz e, e, farklı düşüncelerimiz var.
Užasno delikatan i što god dirate u njemu ili preskačete, prijetite čitavoj cjelini, ukupnosti. E, neću ovdje ponavljati one naše poznate stavove koji su u stvari ništa drugo nego utvrđenje golih činjenica da su Hrvati najmalobrojniji, da su jedan od tri konstitutivna naroda i da se sve u Bosni i Hercegovini može, mora i smije rješavati jedino dogovorom legitimnih, stvarnih predstavnika konstitutivnih naroda.
Ben burada aslında bizim bildiğimiz ve sürekli bahsettiğimiz e, e, şeyleri söylemeyeceğim. Çünkü hükümet yetkileri paylaşımı çok çok önemlidir. Biz sürekli şunu diyoruz. Hırvatlar üç kurucu milletlerden biri ve oradaki e, sorunları sadece kurucu milletler e, arasında e, çözülebilir.
To u ovom času u Bosni i Hercegovini nisu svi oni koji se takvima predstavljaju.
Şu anda Bosna Hersek'te aslında böyle bir durum söz konusu değil.
Što se tiče uloge visokog predstavnika, bio sam kritičan prema njoj, govorio sam i govorim i dalje jer to vidim, pitanje je zašto neki koji to vide o tome šuti, da je izabran na jedan ne, neregularan način, da je izabran bez suglasnosti svih članica Vijeća sigurnosti, što mu u startu na neki način odriče, ne na neki način, nego na svaki način odriče legitimnost.
Burada yüksek temsilcinin e, rolü ne baktığımızda ben biraz farklı e, söylüyordum. Çünkü e, arada özellikle yüksek temsilcinin e, yani nasıl bir şekilde seçildiğini e, bir konusu var. Çünkü böyle bir şey e, eğer e, sorgularsak e, bir tarafta Sayın Dodik vardır.
Tu s jedne strane imamo gospodina Dodika koji je vehementan, strog kritičar, koji čak traži ukidanje i proganjanje visokog predstavnika, a mi tražimo pojašnjenje i tražimo neku vrstu akcije.
Çünkü o e, bildiğiniz gibi e, yüksek temsilcinin kovulmasını istiyor ülkeden. Biz de bunu duymak istiyoruz.
Ja sam, kao što znate, nakon mjeseci i mjeseci pokušaja na samitu NATO-a u Madridu krajem lipnja ove godine, u ime Hrvatske koju predstavljam, nadam se i uz podršku i suglasnost vlade po tom pitanju rekao da bi visoki predstavnik konačno trebao dati znakove života i koristiti svoje ovlasti ako drukčije ne ide.
Bize e, anlatılmasını istiyoruz. E, bunu neden böyle bir şey yapmak istediğinizde. Çünkü e, bu sene Haziran ayında NATO e, toplantısında ben de Hırvatistan adına E, ben de özellikle hükümetin görüşü olarak ben de yüksek temsilcisiyle ilgili ile ilgili şunu söylediğim, eğer yaşıyorsa o zaman kendi e, yetkileri kullanacaktır ve kullanmalıdır.
Jer drukčije ne ide. Nisam iskreno vjerovao da će se dogoditi išta. I onda se dogodilo nešto na potpuno pogrešan način, krivom metodologijom, prekasno, dakle izazvalo je nemire, skoro i nerede u državi, pa se gospodin povukao, što se trenutno događa, ja ne znam.
Bence çok şey olmayacağını düşünüyordum. Fakat bir şeyler yaşandı ve çok geç e, zamanda yapılmıştır ve, ve sanki ülkede bir sürü karışıklıklara e, neden olmuştur. Şu anda e, e, bu kişi geri çekildi ve ne olduğunu e, çözmüş değilim.
Ali taj slučaj samo pokazuje da su, e, kad pribjegavate nekim mjerama prekasno i premalo, tamo gdje je prije toga trebao biti dogovor i razgovor, onda rezultata nema.
Çünkü bazı konular üzerinde e, eğer geç müdahale edersiniz veya geç bir şey yaparsanız e, o zaman birçok anlaşmazlıklara neden olur.
Dakle, ne znam šta će biti na izborima u Bosni i Hercegovini. Ja sam od sebe dao apsolutno sve što sam mogao i više nego što sam mogao i trebao.
Ben e, aslında elimden gelen her şey e, yaptım.
Očekivao sam da se neki drugi na tome više angažiraju, a sad do izbora još manje od mjesec dana i ja zaista ne znam što će učiniti visoki predstavnik.
Ben de özellikle Bosna Hersek'teki seçimle ilgili birçok e, unsuru e, anlatmaya çalıştım.
Za sada nije učinio ništa.
Bilmiyorum. Yüksek temsilci ne yapacağını bilmiyorum.
Učini li nešto, morat ću priznat da sam s tim zadovoljan.
Şu ana kadar hiçbir şey yapmadı. Bir şey yaparsa ben şunu derim.
Evo, i u tome se razlikujemo uh, u stavu gospodin Erdogan i ja, Hrvatska i Turska, ali to je da nam treba više supstancija, supstantivnog razgovora, ne protokolarnog razgovora, nego detaljnog razgovora, da istaknemo neke svoje probleme i strepnje kojih Turska zbog svoje veličine, pa možda malo i udaljenosti, uopće nije svjesna.
Ben e, mutlu olacağımı söyleyeceğim. Benim Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la benim e, farklılığı budur. Fakat bence daha çok diyaloğa ihtiyacımız var. Sadece protokol şeklinde değil, detaylı olarak konuşmamız gerekiyor. Çünkü kendi e, sorunlarımızı, kendi çekincelerimizi e, dile getirmemiz lazım. Çünkü e, Türkiye bundan sanki e, çok farkında değildir gibime e, geliyor.
Dakle, hrvatska politika je cjelovita, normalna Bosna i Hercegovina uz koju će nam biti funkcionalna Bosna i Hercegovina, uz koju će Hrvatskoj biti dobro i Bosni i Hercegovini uz Hrvatsku, a ponekad brate i Bosni.
Çünkü biz eğer fonksiyonel bir Bosna Hersek bekliyorsak Hırvatistan'ın da iyi olacaktır ve Bosna Hersek'in Hırvatistan'la birlikte iyi olmasını isteriz.
Nije ni to loše.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tabii Bosna Hersek'le ilgili olarak Bosna Hersek ziyaretimde liderlerle yaptığım görüşmede de bu iş tabii sıkıntı itibariyle nereden geliyor denilirse bana göre Dayton'dan geliyor. Dayton, Bosna Hersek'te bir çözümün anlaşması maalesef olmamıştır. Ama o günün şartları içerisinde bunu bizzat rahmetli Aliya'dan dinledim. Başka yapacak herhangi bir şeyimiz yoktu dedi ve biz zoraki o zaman bu imzayı attık dedi. Demek ki memnun değil. Ama şu anda burada Boşnaklar var, Sırplar var, Hırvatlar var. Yani üç ayrı entite var. Ve bunların da temsil eden liderleri var. Burayla ilgili kararı bu liderler kendi aralarında anlayışla bir araya gelerek vermeli. Bunun için tabii mekanizmalar var. Bu mekanizmaların içerisinde bizler de varız. Yani Türkiye, Hırvatistan, Bosna Hersek. Aynı şekilde Türkiye, Sırbistan, Bosna Hersek. Zaman zaman bir araya gelmek suretiyle özellikle iki Ekim'den sonra bu süreci bizim uyumlu bir şekilde işletmemizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Bosna Hersek'in birliği, beraberliği, bütünlüğü çok önemli, çok bedel ödediler. Bundan sonra artık Bosna Hersek daha bedel ödemesin diye temenni ediyorum.
Zahvaljujem na odgovorima. Imamo još pitanje Turske novinske agencije.
Teşekkür ediyorum. Ee,
Izvolite.
Türkiye tarafından soruları bekliyoruz.
Mutlu. Efendim sorum Sayın Cumhurbaşkanımız olacak. Önümüzdeki hafta bir Özbekistan ziyaretiniz olacak. E, muhakkak Vladimir Putin'le de görüşeceksiniz. Putin Avrupa'ya tahıl sevkiyatının durabileceğini e, söyledi. Türkiye'nin BRICS üyeliği konuşuluyor. Bir de yine Putin'in e, sizi Suriye rejimiyle bir araya getirme çabaları var. Neler söylersiniz?
Arkadaşlar, onun tabii değerlendirmesini burada yapmak doğru olmaz. Onu temenni ederim. Semerkant'taki görüşmelerde yine basın mensuplarıyla bir arada olacağız. Fakat tahıl sevkiyatında zaten şu an itibariyle biliyorsunuz Rusya tarafından henüz tahıl sevkiyatı yok. Fakat Sayın Putin'in tabii haklı olduğu bir konu var. O da nedir? Bu tahıl sevkiyatında gelen tahıllar maalesef zengin ülkelere gidiyor. Fakir ülkelere değil. Bunun ana teması nedir? Fakir ülkelere buradan bu tahıl sevkiyatını sürdürmektir, devam ettirmektir. E şimdi bir taraftan Rusya'ya tabii bu yaptırımlar sürerken bu yaptırımlar karşısında kalkıp da bu yaptırımları yapan ülkelere tahıl sevkiyatının olması Sayın Putin'i de rahatsız etmektedir. E şimdi biz de istiyoruz ki Rusya'dan da tahıl sevkiyatı başlasın. Şun, bir defa bunun da beklentisi içerisindeyiz. Burada gecikme var. Bunu aşmak için Semerkant'ta Sayın Putin'le bu konuları da etraflıca ele alacağız, görüşeceğiz ve temennimiz odur ki bir an önce Rusya tarafından da tahıl sevkiyatını başlatalım ve gerçekten fakir olan ülkelere de bu tahılı ulaştıralım. Tabii hepsinden öte enerji konusu var. Enerjide fiyatlar yükseliyor.
Ve şu anda Avrupa bu kışı nasıl geçireceğinin telaşı içerisinde. Rakamlar çok yüksek. Ve bu yüksek rakamlarla da Batı veya Avrupa ne yapacağının telaşı içerisinde. Temenni ediyorum ki hayırlısıyla atılacak adımlarla bu badire atlatılır. Thank you.
Zahvaljujem predsjednicima na odgovorima i vama naravno na interesu i dolasku.
Teşekkür ediyorum. E, verdiğiniz cevaplardan dolayı sağ olun. Program bitmiştir.